Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta 9000 kupaya olmaya çalışacağız. 2 9000 diyorum, Allah dedi de 8200 kupa olmaya çalışacağız. Dynamike'ı hazır arkadaşlar. Hemen bu ne lan? Ne oluyor lan? Brawl Stars iyice abarttı işi. Oğlum bu ne? 2-2 basketbol gelmiş lan. Garip. Biz ne kaptık açacağız? Hadi bakalım ne görelim. Ananı aldı avradım, çıkıyoruz ondan. Oğlum abi. Yani adalete bakar mısın? Bu böyle adalet mi? Şu adalete baksana. Böyle bir adalet mi? Kocaman dünyada böyle bir adalet. Abicim adalete bak sen. Dynamike'ım hepsi üstüme geliyor. Dynamike'ım bu. Abicim. Senin amına koyacağım ben. Senin amına koyacağım ben. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi gir lan oyna. Şimdi gir lan. Seni koyacağım. Şimdi gir. İyi. Bu kadarmış. Şimdi gir. Gel. Gel. Ağaç olup bir kort. Bekle. Hop.
Son.
Time for trouble.
Swamp Croc is ready to rock.
I will destroy you. Not the face. I'm too pretty.
Anlamıyorum böylesi. Ya. Görüşürüz.